Efendim, güçlü alkışlarınızla.
Arkadaşlar, öncelikle çok özür diliyorum, böldük ama bu muhteşem kitleyi, bu coşkulu kalabalığı görünce bir şey söylemek lazım. Şimdi sizi görünce fark ettim ki bu gençleri bundan yüz yıl önce Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının başlattığı büyük taarruz halen devam ediyor. Cumhuriyet'in birinci yüzyılında on yedinci Bağımsız Türk Devleti'ni yokluk içerisinde, fakr-ı zaruret içerisinde Anadolu'nun iman, iman ve inancı üzerine inşa eden ecdadımıza layık olarak aynı kan, aynı fıtrat, aynı meşreple Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Anadolu'nun dört bir yanında o neslin çocukları olarak yeni yüzyılda, yeni bin yılda da buradayız diyerek bu ülkenin has evladı olduğunuzu onurla, şerefle haykırıyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Bugün bu meydanda her renkten evladımızı görüyorum. Nasıl ki büyük taarruz bu toprakların her bir evladının eseri ise onların torunları olarak başı açığıyla, kapalısıyla, Alevisiyle, Sünnisiyle, her siyasi görüşten ve her partiden düşünceye mensup Türk milletinin şerefli evlatları olarak bugün omuz omuza otuz Ağustos zaferini haykırmak için bir araya geldiniz. Sizler Mustafa Kemal Atatürk'ün ideallerini, fikirlerini Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında herkese ve her şeye inat yaşatacak ve kainatın son gününe kadar bu coğrafyayı Türk yurdu olarak var edecek asil bir neslin, Türk milletinin şerefli evlatlarısınız. Hepinizi ayrımsız bir şekilde bize oy vereniyle vermeyeniyle, sağcısıyla solcusuyla, Alevisiyle Sünnisiyle canı gönülden selamlıyorum, muhabbetle kucaklıyorum. Umudunuzu yitirmeyin, inancınızı yitirmeyin. Türk milletinin şerefli bir evladı olarak bu coğrafyada hür ve bağımsız yaşamaya ilişkin karar ve iradenizi kimseye sorgulatmayın. Allah hepinizden ayrı ayrı razı olsun. Muhabbetle selamlıyor. Hepinizi canı gönülden, içtenlikle kucaklıyorum. Allah'a emanet olun.